Son dakika haberlere göre, uzun süredir kanser tedavisi gören Fenerbahçe T V sunucusu Dilay Kemer, yaşamını yitirdi. Bir süredir kanser tedavisi gören Fenerbahçe T V sunucusu Dilay Kemer hayatını kaybetti. Kemer ailesi, acı haberi sosyal medya üzerinden duyurdu. Acılı aileden yapılan açıklamada, biricik kızımızı, canımızı kaybettik maalesef, sözlerine yer verildi. Kemer'in iyileşmesi ise ilik nakline bağlıydı. Uzun süredir tedavisi süren Dilay Kemer için ilik bulunmuştu fakat tedavisi süren Dilay Kemer'in hastalığı yeniden nüksetmişti. Uzun süredir ekrandan uzak kalan Dilay Kemer, sevenleriyle sosyal medyadan iletişim kuruyordu. Genç sunucu Ekim ayı ortasında yoğun bakıma alınmıştı. Fenerbahçe'den başsağlığı mesajı. Fenerbahçe televizyonunun gülen yüzü, çok sevdiğimiz mesai arkadaşımız Dilay Kemer'i zamansız kaybetmenin tarifsiz üzüntüsünü yaşıyoruz. O her zaman kalbimizde olacak, kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına, mesai arkadaşlarımıza ve camiamıza başsağlığı dileriz. Mekanın cennet olsun Dilay. Fenerbahçe Spor Kulübü. Fenerbahçe on altı Ekim'de attığı bir tweette şu ifadelere yer vermişti. Kanalımızın sevilen yüzü Dilay Kemer'e acil şifalar diliyoruz, dualarımız ve kalbimiz seninle. Dilay Kemer, Mayıs ayında Instagram hesabından şu mesajı paylaşmıştı. Merhaba, uzun zaman oldu paylaşım yapmayalı, açıkçası, nasılsın, sorusuna verecek net bir cevabım olana kadar sessiz kalmaya devam edecektim. Çünkü, iyiyim, desem iyi değilim, kötüyüm, desem kötü de değilim ama iyileşemedim arkadaşlar. Hala hastane ev arası mücadele dolu bir hayat yaşıyorum, tahmin edersiniz ki bu durumdayken en duymak ve cevaplamak istemediğim soru nasıl olduğum. Her dakika bunu konuşmak, herkese tek tek anlatmak moralimi bozuyor. Zaten doktorum da hastalık konuşmayı yasakladı ama bütün o güzel mesajlar için, endişeleriniz için teşekkür ederim ve böyle hayırlı bir gecede yine dualarınızda olmak isterim. Dilay Kemer kimdir? Dilay Kemer, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Antalya'da dünyaya geldi. Üniversite eğitimi için İstanbul'a gelen Dilay Kemer, Yeditepe Üniversitesi Fransızca Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler mezun oldu. iki bin dokuz yılında kendime bir moda bloğu açtı, o zamanlar bu kadar popüler değildi. İki yıl bloğu hobi olarak yürüttükten sonra, bir reklam ajansında staja başladı. Staj yaparken bir yandan da spikerlik sunuculuk eğitimine başladı. Yaklaşık bir nokta beş senelik hazırlık sonunda İhsan Topaloğlu ve Yasir Kaya'nın şans vermesiyle, hayal ettiği sektörde yer buldu. Fenerbahçe T V'de hem ana haberi hem de çeşitli programların sunuculuğunu üstlendi.